Ne yapayım? Burada öğreniyorum. Gaga Bulut mu? Ha gördüm. Yani olayı tam bilmiyorum. Var mı onun videosu falan? Hadi bakayım. Gaga Bulut olayını Instagram'da bir şeyini gördüm. Tweetleri mivitleri ne olduğunu bilmiyorum ama. E oğlum bir şey söyleyeceğim. Gaga Bulut yeni içeriden çıkmadı mı lan? Adamın en son ben videosunu izledim şeydi. Böyle hatta üzüldüm böyle. Garibim şey olmuş. Falan olmuştu. E ne olmuş olabilir? Ne oldu? Adam ya <laughs> dur bir olayı anlatın sikeceğim takılmayı şöyle. <clears throat> Ne demiş o? Ya abi gözüme çok tatlı geldin seni yerim yemin ediyorum. Boş ver abi tilt olursun yalandan. Ne yalandan? Oğlum bir yollayın özelden merak ettim ya. Aç, bir video mu var ortada? Klasik gündeme gelme çabaları. Ha, çok kötü konuşmuş. Küfür. Lan aman oğlum yazacağım çıkar ya. Ya niye bu kadar ciddiye alıyoruz ki bu adamı? Yani neyse işte artık. Dur bakayım. Ha, aa yayında dönmüş.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi yani? Sen beni eleştiriyorsun, tamam mı? Sen bir köpeksin, aç bir köpeksin, tamam mı? Sana bağış atıyorlar, tamam mı? Sen öyle benim videomu izliyorsun, ondan sonra beni eleştiriyorsun. Aç köpek bir de bana rezil
Dur bir dakika dur. Şu yayının sesini kapatıp bir dinleyeyim mi? Belli ki salak saçma bir konuşma stili var. Vallahi. Ne oldu lan, Rani mi geldi? Sesi ben kapattım ya. Bu ne çirkin söylemler ya.
Yorumlara bakıyorum da yani. Bilmiyorum, ben şunu dinledim ve kale alınacak bir şey göremedim. Tam başka ne gündem var? Bu kale alınmasın abi. Kimse kale almasın bu konuşmaları ya. Ya ne olursa olsun yani. Hani kim hakkında konuşuyorsa konuşsun. Bu, bu kabul edilebilir bir konuşması değil. Bunun Twitch'te bu kadar rahat yapılıyor olması zaten kabul edilebilir bir şey değil. Hakkında konuştuğu şeyler kabul edilebilir değil. Ama ben bu tarz insanları konuşma taraftarı değilim yani. Geçin bence. Verirsin bunu davayı. Hadi yallah dersin. Nokta yani. Cevap bile vermeye gerek yok. Ver davaya. Ulan hayır şey oldum şimdi. Bu adamcağız, bu kardeşimiz <laughs> şey değil miydi abi? Daha geçen gün ben bundan birkaç ay önce izledim. Hapisten çıktıktan sonra bir video atmıştı. Biz burada üç dört kişiydik. Bir dinledik şöyle başını. Oğlum adamın başına neler geldiyse e, neler yaşamış ki bu, ne olmuş? Eli ayağı titriyor, konuşamıyor falan. Ya arkadaşlar adam kardeş soru işaretleri falan ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Durun bir ne diyeyim, Gaga Bulut diyeyim. Gaga Bulut. Allah Allah bir dur. Ulan izledik şurada, dedik ki neler neler yaşadıysa, nasıl korktuysa özür diliyor. Şey oluyor, burada insan olarak burkulmuştuk. E bunun o videonun devamı bu mu yani şimdi? Vallahi buna yapılacak şey davayı açarlar. Ondan sonra anladığım, izlediğim kadarıyla isim de yok ama isim kullanıp kullanmamak önemli değil. Ee, topluluk kuralları denilen bir şey var. Onun kime gidiyorsa o aslında bunu moderatörler inceliyorlar. Ve yönlendirme yapıldığı zaman da banlıyorlar. Bu yanındaki Twitch hangi kimin kendi kanalı mı bu ya? Artık şöyle şeyler yaşanmasın Twitch'te vallahi ya.